Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videom konusu Dark markasının Freezer X yüz yirmi Intel ve A M D uyumlu işlemci soğutucusunun kutu açılışı ve incelemesi olacak. Ürün elime yeni ulaştı. Ee, mevcut olarak da stok soğutucu ile kullandığımız bilgisayarda daha iyi mevcut işlem yapabilmemiz için ve cihazın içerisindeki, e, hava sirkülasyonuna katkıda bulunması için Dark markasının bu fiyat performans ürününü tercih ettik. Yani ürün şu anda A M dört sokete kadar, Intel'de de yine aynı şekilde bununla ilgili bilgileri video içerisinde yine ayrıca alt bilgilerde paylaşacağım. Birçok işlemciyle uyumlu çalışıyor. Neden tercih ettiniz derseniz piyasada bir sürü işlemci soğutucusu var. Ee, hem sıvı hem bu tarzda hava soğutucuları mevcut oluyor. Tabii ki fiyat performans bu noktada önemli. Bu ürünü seçerken, e, tabii ki hem yorumlar, e, yorumların olumlu olması hem de, e, fiyatının bütçemize uygun olmasına göre inceledik. İsterseniz lafı çok uzatmadan hemen bir kutu açılışını buradan birlikte bir gerçekleştirelim arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Epey büyük bir kutu. Kutunun şu anda gördüğünüz gibi üzerinde bilgiler mevcut. yüz yirmi milimetrelik bir fan var. İçerisinde Intel'in uyumlu olduğu ve A M D'nin uyumlu olduğu işlemcilerin soketleriyle ilgili bilgiler var. Yükseklik bilgileri, ne kadarlık, e, soğutma özelliğine sahip olduğu gibi bilgiler sunulmuş. Şöyle bir bakalım. Kutu etrafında bize neler karşılıyor bilgiler. İki modeli var. Kırmızı ve mavi olarak. Hemen yan tarafında da bakın görmüş olduğunuz gibi kutu içeriği ve ürün hakkında bilgiler mevcut. Şöyle hemen bir açalım. Önce bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Nasıl takılacağına dair. Çünkü dikkat etmeniz gereken bir nokta bu. E, montajı kolay olmayabilir ilk aşamada. Burada bakalım ne çıkacak öncelikle. Şöyle açıyorum. Diğer parçaları ve kutuları kenara alalım. Montaj sırasında işimize yarayacak olan bütün aparatlar ve parçalar şu an poşet içerisinde mevcut. Hemen şöyle bir de kutumuzun içerisinden fanımızı çıkaralım. Ya, evet. Kutuya şu anlık ihtiyaç yok. Kenarda durabilir. Şurada evet yüz yirmi milimetrelik fanımız var. Onu da bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Dark Freezer olarak yine belirtilmiş. yüz yirmi milimetrelik. Buradan işlemciyi soğutabilmemiz için bir avantaj olacak gerçekten de. Anakarta bağlayacağımız parça. Hemen şuradan da esas önemli bölümü çıkaralım.
Gördüğünüz gibi üzerinde mevcut dört tane bakır bileşen var. Soğutma işlemini sağlayacak olan noktalar burası. Şuradaki şu aparatı sökmeniz gerekli. Hemen şöyle göstereyim. Kullanmaya başlamadan önce mutlaka sökün diye bir ibare var zaten. Perdeli bir sistem, hoş. E, metal bir alaşımdan oluşmuş. Şu kısımdaki e, bakır bölüm de gerçekten de bizler için iyi diyebiliriz. Yani aparatları görüyorsunuz, burada gerekli olan bütün aksesuarlar hepsi bizlere sunulmuş e, şekilde verilmiş. Bu tarz bir ürünün montajını yapmadan önce mutlaka e, arkadaşlar bunu da hatırlatmak isterim. E, daha önce montajla alakalı videoları izleyin. Çünkü ilk bakışta kolay gibi gelebilir. Eğer anakartınız bilgisayarınıza takılı değilse ve e, yapacaksanız tabii bir, bir nebze daha kolay olacaktır. Çünkü öbür türlü e, eliniz kasanın içerisine girerken bu tarz bir parçanın takılma esnasında e, biraz sıkıntı olabilir. RAM'lerdir vesaire diğer aparatlar e, mevcut hasar görmemesi gerekecektir. Bakalım fiyat performans açısından tercih edilen güzel bir işlemci soğutucusu olduğunu yorumlarda okumuştum. Yani ben de umarım e, bu montaj sonrasında memnun kalırım. Bakalım test edip göreceğim. Daha öncesinde e, yük altında ve normal kullanımda tabii bir A M D bilgisayarda bunu kullanacağız. Oyun oynanırken bilgisayarın ısısının yaklaşık olarak yetmiş dereceye, yani işlemci ısısının çıktığını gözlemlemiştim. Yük altında değilken otuz kırk derece civarında gidiyordu. Bakalım bu işlemin montajını ve kurulumunu yaptıktan sonra birkaç oyunda bunun testini sağlayacağım. İşlemcimizdeki ısı farkı ne, e, kaç derece olacak bunu da göreceğiz. İsterseniz e, lafı çok uzatmadan ben bunun montajını gerçekleştireyim.
İşlemci soğutucumuzun montajını gerçekleştirdim. Ee, devamında isterseniz bilgisayarımızdaki işlemcimizin sıcaklığını da kontrol edelim. Şu anda görmüş olduğunuz programı bilgisayarıma kurdum. Hemen bir kontrol ediyoruz. Şu anda görüyorsunuz A M D Ryzen beş. Bilgisayar özelliklerini de hemen buradan göstereyim. A M D Ryzen beş var. İçerisinde bir tane M iki SATA var. Yine bir tane S S D var. Yine bir, e, ayrıca bir hard disk var. R X beş bin beş yüz X T var içerisinde. A M D Ryzen beş ve burada da anakartımızı görmekteyiz. A M D Ryzen beş işlemcimizin bin altı yüz olarak on iki nanometre. Şu anda boşta yük olmazken sıcaklığını görüyorsunuz aynı şekilde. Hemen şurada yine diğer bileşenler, bileşenlerin de sıcaklıklarını size göstereyim. Görüyorsunuz bilgisayar içerisindeki anakart, işlemci gibi. Bazı bileşenlerin sıcaklığını ölçmeyebiliyor bazen program. Hangilerini ölçüyor onları göreceğiz. E, aynı şekilde hemen bakıyorum.
Ekran kartı ile alakalı bir ısı ölçmedi. Bizim için burada önemli olan nokta şuydu. A M D Ryzen beş, yani içerisinde bulunan mevcut işlemci üzerine e, gör, bildiğiniz gibi videonun başında da kutu açılışını gerçekleştirdiğimiz e, mevcut e, soğutucuyu montajını yaptım. E, biraz tabi zahmetli olabilir. Bunu e, mevcut olarak da dikkatli yapmanız gerekecektir. E, devamında yirmi yedi yirmi sekiz derecelik yük altında olmadan e, bu şekilde mevcut e, kullanabiliyorsunuz isterseniz. E, bence e, kötü değil. Yük altında da yine aynı şekilde ısı testini gerçekleştirdim. O da yaklaşık olarak normalde e, seksen derece civarında gezen işlemcimiz yetmiş, altmış yetmiş derece civarında diyelim daha doğrusu bir ortalamada devam etti. Ama şu anda yük altında da olmadan normal bir e, kullanıma delalet yirmi altı derecelik bir sıcaklık var. İnternet tarayıcı açarsınız, birkaç program çalıştırırsınız eğer, o zaman da bu derece yaklaşık olarak kırk dereceye falan çıkacaktır. Bu şekilde incelediğimizde aslında e, soğutucumuz tam bir fiyat performanslı ürün diyebiliriz. Bakalım uzun kullanımda memnun kalacak mıyız göreceğiz.
Soğutucunun montajını gerçekleştirdim. Biraz zahmetli diyebilirim. Yani eğer anakartınız bilgisayara monte ise bunu tek kişi yani yapmanız gerçekten zor olacaktır. E, anakart mont, e, kasaya monte değilse yapması bir nebze daha e, kolay diyebilirim. Biz e, bu anakart bilgisayarın içerisinde takılı olduğu için e, destek alarak bunu gerçekleştirdim e, mevcut montajını. Gördüğünüz gibi e, hava sirkülasyonunda yani kasamızda üç tane bu tarafta fan var. İçeriye doğru hava üflüyorlar. Burada görmüş olduğunuz bu Dark Freeze'in e, mevcut işlemci soğutucusu ise bu noktadan aldığı temiz ve e, soğuk havayı aynı şekilde işlemcimize veriyor ve devamında da arkada egzoz fan tarafından da sıcak havayı atıyoruz. E, kasada şu anda üç tane önde, iki tane yukarıda, e, bir tane egzoz fanımız var. Aynı şekilde bir de burada gördüğünüz gibi e, bir işlemci soğutucumuz da mevcut. Yani kasamız tabii şu anda yan tarafındaki temperli cam açık. E, bu sadece size göstermek amaçlı yapılmış olan bir işlem. Biraz sonra onu da kapatacağım zaten. Yani e, şu an için bence güzel. Mavi ve kırmızı renkleri vardı. E, ben kırmızı tercih ettim bu kasa için. Renksiz de olsa da olurdu. Yani benim için renk önemi yoktu aslında bu kasanın içerisinde. Önemli olan işlemci soğutucusunda bir avantaj sağlayabileceğimiz güzel bir tane e, bu tarzda bir ürün temin etmekti. Bakalım uzun kullanımda bize nasıl bir faydası olacak, iyi midir, değil midir bunu göreceğiz. Ben videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.